Evet, güzel Azerbaycan'ımızın güzel bir demir yolu üzerinden böyle yürüyerek şimdi karşıya geçeceğim. Şuradan markete gideceğim. Ya taksi dedim, bir yere gittim. Yine bugün burada abilerimiz var. Onların bir iki işi vardı. Onları halletmeye çalıştık. Sonra benim kendi bir işim vardı. Onları hallettik. Şöyle baksanıza, demir yolunu göstereyim size. Şimdi gideceğim marketten alışveriş yapacağım. Marketten alışveriş yapacağım. Şöyle. Güzel ya, ben seviyorum ya, bu ülkeyi seviyorum. Bu ülke canımız ya. Hakikaten canımız. Burada yarın bir gün buradan gidecek olursam burada tanıdığım çoğu insanı özlerim ya. Vallahi özlerim. Bakalım hayırlısı. Hakkımızda her şeyin hayırlısı. Bizim böyle canımız isteyince benim böyle yarı Çinli bir karım var. Oturuyoruz işte, noodle aldık. Soya sosumuz burada. Ondan sonra neredeyiz? Nerimanov'da bir yere geldik. Buranın adı ne? Sushi Bar diye geçiyor. Sushi Bar diye geçiyor. Burada şimdi canımız sushi çekti bu akşam işte açıkçası. Dedik değişik bir şeyler yiyelim. Öyle yemeğe geldik. Yiyeceğiz falan. Sonra ne kadar tutuyor söylerim. Şöyle Kaliforniya rollerimiz var. Ondan sonra Philadelphia rolümüz var. Güzel. Buraya gene zencefil, işte wasabi falan böyle koyulmuş. Zencefil turşusu, wasabi. Soya sosumuz. Biz noodle söyledik. Tavuklu soya soslu noodle söyledik. Şimdi onlar da gelecek. Normal kola fanta içiyoruz. Bakalım hesap ne kadar gelecek. Ona da bakarım. 32 parça bu arada toplamda
24 değil.
değil. 8, 16,
Doyacak mıyız biz bundan?
24, 32. Ne istiyorsun?
Hı?
Doyarız doyarız. Oo, doymaz mıyız ya? Doyarız öyle. Burada benim yaramaz kızım. Hep beraber oturuyoruz işte soyla falan.
Milkshake'imiz ne zaman gelecek noodle'ımız?
Şimdi getirirler. Öyle. Bakalım sonra çıkınca hesabı da söyleriz. Şimdi noodle'larımız da gelsin, onları da gösteririz. Şimdi bu Ayten'in tavuklu acısız Soya soslu noodle'ı. Şimdi bir de benimki gelsin bakalım, bir de onu yiyelim. Ondan sonra bakalım. Bir de benimkine bakalım. Ama bu arada bir şey söyleyeyim. Bizim gördüğünüz gibi önümüz boş. Bu ana kız, şu ikisi bildiğiniz
Ya baba ya. Ben seninle küstüm.
sushi'leri sömürdüler var ya, hıp hızlı. Hatta baksanıza o tabanda hala yiyor. Fena ya. Bu arada benim noodle'um da geldi böyle. Bu acılı. Yiyoruz, içinde böyle güzel değişik yeşillikler var ama olsun, hoşumuza gitti. Yiyoruz bakalım. Şimdi biz bu yedik yemekleri, onun üstüne bu şekilde 77 manat hesap geldi. 40 adet set olarak. Ondan sonra noodle, Fanta, kola falan fistan. Bu şekilde gelirseniz de burası nerede? Nerimanov'da Razinko binası var. Onun altında yerleşiyor. Güzel, biz çok beğendik ama hakikaten güzeldi. Çünkü daha önce biz şehir merkezinde de yedik. Mesela bu ondan daha iyiydi bence. Sence?
Ondan daha iyi.
Evet. Onu size söyleyebiliriz. Oldu. Neyse. Akşama devam. Saat 9.30 belki daha kamera açmam zannetmiyorum ama açarsam daha şu dakikadan sonra haberiniz olur. Evet, biz bugün nereye gidiyoruz?
Bu niye böyle yapıyor? <laughs> Bu ışık niye böyle yapıyor?
Niye böyle yapıyoruz? Biz bugün nereye gidiyoruz?
Mangala gidiyoruz.
Biz bugün Maştağ'a gidiyoruz. Ne yapacağız Meştağ'da?
Meşlerde mangal yapacağız.
Mangal yapacağız.
Maşallah kızımla sen fırsat vermiyorsunuz bir ben konuşayım.
<laughs> Konuş hayatım, gel sen de.
Ben de konuşacağım.
Gel sen de.
Mangala gidiyorum. <laughs>
<laughs> Gel.
Hadi gittik.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
Söyle.
Türkiye mi güzel, Azerbaycan mı? Yorumlara yazın.
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Oh my
Kolay gelsin ablam.
Tamam tamam.
God.
Gel.
Baba, oh my God.
Ablamız buraları yıkıyor. Göstermeyeyim kendisini. Bizim binanın görevlisi.
Sen otur Zeynep oyna, biz gidelim.
Ha, biz gidelim.
Buraya gel, araba geliyor.
Ah, çok güzel oldu. Ah, geldi, geldi. Evet, biz de böyle Haydar abimizi almaya geldi şimdi arabayla. Hep beraber geçiyoruz Maştağ'a. Şimdi ben kuaförden çıktım. Saçlarımı kestirdim de şimdi geçiyorduk, şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir yerin önünden geçiyoruz. İçeride halaylar falan çekiliyor. Müzik çalıyor. Bayağı millet böyle kopuyor, eğleniyor. Şimdi teliften dolayı, müzikten dolayı oraya yaklaşamam ama burası bir güzellik merkezi, güzellik salonu ama zannedersiniz Düğün salonu yani. <laughs> Güzellik merkezinin açılışı ama içeri görün düğün salonu gibi ya. Çok komikti. Acayip ama eğleniyorlar yani.
Evet, zaten orası düğün.
Halay malay çekiyorlar içeride. He?
Zaten orası düğün.
Yok orada düğün değil kızım. Orası güzellik merkezi. Açılış yapıyorlar. Öyle içeride eğlence düzenlemişler ama ben şimdi teliften dolayı orayı şey açmadım.
Ama ben de gitmek.
Ama göreceksiniz.
Ben de gitmek istiyorum.
<laughs> Dedim ben ilk başta gördüm dedim içeride düğün mü var lan dedim, biri mi evleniyor? Sonra anladım açılış yapıldığını.
Evleniyor, evleniyor birisi.
Yok kızım kimse evlenmiyor. Evlenmiyor kimse.
He, evlenmiyor mu?
Neyse eve gidelim ya. Biz dün kamerayı açtım.
Onlar öyle parti olarak.
Evet. Dün biz kamerayı açtık. Hani gidiyorduk. Ne olduysa ben sonra gittik. Kebap yaptık. Bağda güzeldi. Akşam gelirken bana ne dokunduysa veyahut da ne olduysa bilmiyorum.
Midene bir şey dokunmuş.
Acayip kusmaya başladım. Ne olduğunu da bilmiyorum. İşte oraları falan çekemedik videolara tabii. Biliyorsunuz aile ortamını da çekmiyorum hani ailedekiler rahatsız olmasın diye. Velhasıl ikram. Öyle yani. Şimdi çıktık işte kuaföre gittim.
Benim de annem.
Saç sakal tıraş olduk. Ondan sonra yiyecek bir şeyler aldık. Şimdi eve gidip yemek yiyeceğiz. Bakalım Allah'ın izniyle inşallah. Evet böyle akşam vakti biz Ayten, tabi Rıfat nişanlısı. Böyle kız galasının oraya geldik görüyorsunuz. Bu şekilde burada ben size göstereyim. Şöyle. Ben size hiç buranın akşam görüntüsünü çekmemiştim değil mi bu bölgenin? Arkamızda Hazar Denizi, bulvar tarafı. Şu anda da burada böyle. Şurada da Aliyev Kuleleri var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Gerçi başkasında Aliyev Kuleleri diyorlar. Şöyle. Üzerinde şimdi bir asker bayrak sallıyor. Koreografisi var. Gitti. Gördüğünüz üzere tekrar geldi. Asker bayrağını sallıyor. Böyle akşam vakti dedik çıkalım biraz gezelim. Bir kafede oturalım, bir çay içelim. Ki sohbet edelim. Böyle etrafı gezelim. Sizlere de böyle göstermiş olayım buraları. Ve gördüğünüz üzere. Şu anda içeri şehirdeyiz. Yani bu bölgeden böyle içeri şehire doğru geldik. Aşağıda fayton var. Ben dedim bizimkilere faytona binelim. Böyle gezdiriyor, tur attırıyor. Dediler yok. Şimdi biz de böyle bir yere geldik. Kız Galası'nın orada dibinde burada bir kafe restoran var. Yani orada oturacağız, bir çay kahve içeceğiz. Tabii boş yer bulabilirsek.
Burası böyle. Ben size bu saatlerde hiç gelip burayı göstermeyi düşünüyorum. Gördüğünüz üzere şöyle. Hatta şöyle bir görüntüsünü uzaktan alayım. Ne kadar güzel duruyor. Buradan böyle. Şöyle. Yaz aylarında akşamları genellikle bu bölge bu şekilde. İnsanlar dışarı çıkıyor, böyle oturuyorlar. Ha, Süheyda gene coştu. Şöyle göstereyim, bakın burada da böyle eski kalıntılar var. Gene içeri şehrin eski kalıntıların arasındayız. Bak şöyle. Şöyle.
Güzel ya. Emrullah.
Hı.
Şuraya çıkak ya. Çay içelim.
Çıkalım.
Hadi gel oraya gidelim.
Hadi gidelim. Şöyle göstereyim. Bakın. Burada ürün satıyor abimiz. Böyle yöresel kıyafetler var.
Yere iç oraya gidelim.
Böyle göstereyim. Şallar var. Bu şekilde. Böyle bir halı dokuması var. Kilim. Yine bu şekilde.
Yok en yaxşısından
Demin de gördüğünüz kardeşimiz müzik çalıyordu burada. Hemen şurada. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Şu anda içeri şehrin ara sokaklarındayız. Heh. Şöyle bir yere geldik bakalım.
Yukarıya. Çıkıyoruz değil mi?
Aha. Şimdi şöyle bir yere geldik. Bu geldiğimiz yerde de
Ay güzel. Gel burada da şeklimizi çek.
hemen şekil peşindeler ya. Bak şöyle bir yerdeyiz. Şurayı göstereyim, ne kadar güzel yapmışlar. Şöyle. Şöyle elleme, elleme hayatım, elleme. Oo, şunun altında şöyle bir çukur var ama. Bu ne çukuru? Bu ne? Lağım çukuru mu? Ne çukuru böyle?
Abi bu dekor.
Dekor değil.
Elindekini de böyle tut.
Şöyle bir de.
Abi bu dekor değil, bu əsildir. Rebo.
Hakikaten bak aşağısı çukur.
Abi bu əsildir.
Herhalde zamanında herhalde ya su kuyusu zamanında ya da lağım çukuru gibi bir şey galiba.
Ora düşən keçinərlər.
Rebo dekor var ya odur, yoxsa bu
Oraya düştün mü?
Yo, əsildir, əsildir.
əsildir?
Suya da düşersin, çekil.
Yok daha neler canım, çocuksun mı?
Candır da, düştün düştün.
6 dənə.
Şöyle tarihi bir yerdeyiz. Güzel bir yere yapmışlar. İçeride bir kafe.
Yer qalmadı.
Kendimi de çekeyim şöyle. Bu arada 133 kiloydum. 133 kilo verdim. Oradan çıktım. Heh.
Bizim başkentdən başqası yalan.
Ya yok. Burası güzel. Burada başka bir şey var mı? Evet, şöyle bir araya gezmek için araya girdik ya.
Şu McDonald's olan taraf neresi?
Tamam gel. Yürüyelim mi?
Orada kafeler var.
Tamam gidelim gel.
Hara yersən, ora çıxan
Bak sayaç böyle sokağın ortasında. İçeri şehirdeyiz. Ama içeri şehrin neresindeyiz biz de bilmiyoruz. Öyle bir sokağa girdik. Bizi öpmezlerse. Hadi gelin buradan. Binaların arasından gidiyoruz. Bak gece vakti size içeri şehri de gezdiriyorum ha. Ona göre kıymetimi bilin. Sayın izleyiciler. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kanala abone oluyoruz. Bir like atıyoruz. Şöyle. Lan böyle gidiyoruz. Ha, buradan da böyle arabalar gidiyor. Bir yola çıktık. <clears throat> Evet. Oo, buradan ne güzel bir yere geldik ya. Işıklara falan baksana, çok tatlı duruyor. Evet. Size içeri şehrin de gece ve yani akşam saat kaç civarlarındayız şu anda? 10 saatlerinde yani. Size buraları da göstermiş olayım. Bu şekilde.
Arkadaşlar başkente geldik. Gördüğünüzde bana geldik.
Hadi iniyoruz. Hadi gidiyoruz. Böyle etraflardayız. Bunlara da yer beğendiremiyoruz şu arkadaki takıma. Orada oturmayız. Burayı beğenmedik. Yok bu şu para. Abi pahalı. Oğlum abine size para mı sordu? Allah'ım ya. Allah bir cinsler ya. Ya şöyle bir araba alacağım ya. Şöyle bir şey alacağım. Böyle 2014, 2015, 2016 bir araç alacağım inşallah. Şöyle gel.
Evet, geliyorlar bunlar da böyle. Götüm götüm. Şöyle gene geldik. Burası biliyorsunuz gene bir tarihi hamam. Ama şu anda kapalı. Alt tarafı. Etrafını göstereyim. Orası da Şah Palas. Evet. Şöyle arkadakilere bak bak. Şunlara. Bunlara bakın. Şöyle. Allah aşkına. Böyle şu anda içeri şehrin ana kapısından çıkıyoruz. Sonra buradan sağ yapacağız ve başka bir yere geçeceğiz. Başka bir yere geçeceğiz. Niye? Bu arkadakiler yer beğenmiyor. Şunlar var ya şuna. Ben bu akşam bunlara şikayetçiyim. Ne bir yer beğendirebiliyorum, ne bir şey. Orada oturmayalım. Çok erkek var. Burada oturmayalım. Ay mekan güzel değil. Ay burada oturmayalım. Ay bunun fiyatı ne böyle çok pahalı. Ay şunu alan bırak.
Nə danışırlar?
Gelin gelin. Çok konuşmayın. Şuradan şimdi şeye gireceğiz. Böyle gidiyoruz. Böyle arka tarafta da. Burası içeri şehrin surları, duvarları. Şöyle. Bu benim güzel göçek eşim. Bu da güzel göçek kızım. Bu akşam çok şımardı. <clears throat> Azerbaycan Respublikası
Adam iyrənir.
Mahkemesi. Burası bilmem ne mahkemesiymiş de. Anlamadım ne mahkemesi olduğunu. Bir adliye binası gibi bir şey mi acaba? Bilmiyorum. Olabilir. Olabilir.
Bu qədər gözləmirəm.
Şöyle iniyoruz şimdi buradan böyle. Yürüye. Yürüye. Nereye ineceğiz? Tabii ki de Targovo. Nesimi küçesi miydi? Yok. Ya lan ne küçesiydi ya?
Dedədir kişi kimi oturardı baş.
Aa, unuttum ha. Her zaman söylediğim şeyi bugün unuttum. Ha?
Ay sahil dedi ya belə sahil.
Sahil demedi ki bu, Targovo da dedi ya.
Abi sahil, sahil dedi, sahil.
Hayır. Dedi ki bu McDonald's dedi, oranın dedi, al dedi gerisi kafe.
Sonra dedim bulvara dedin.
Bana öyle şöyle bulvar bulvar demedi. Ben duymadım.
Sahil dedi, bu dəniz qırağı dedi.
Tamam o zaman buradan çıkarız gel.
Abi sən qal.
Tamam şuradan yürüyüp çıkacağız gelin. Abi yalnız bir şey söyleyeceğim size. Bakın ben bunlar Azerbaycanlı, buralı. Ben Türkiye. Vallahi ben bulvar dediğini duymadım yani. İnan ki duymadım.
Bunları ben gezdiriyorum ha. Utanç verici bir şey değil mi? Yani. Bakın onlar Azerbaycanlı. Ben Türkiye'den buraya gelmişim. 9 aydır buradayım. Bunların gideceği yeri ben belirliyorum. Ayıptır oğlum. Ayıptır. Buralısınız.
Starbucks.
Gelin şimdi şuradan geçeceğiz. Hemen o alt geçitten hop. Bulvara geçeceğiz. Rahat olun siz, gelin. Gelin. Gelin ben sizi şimdi çok güzel bir yere götüreceğim. Ben anladım sizin nereye gitmek istediğinizi. Ha? Aytoş? Tam böyle. İniyoruz. Evet, oradan yürüdük. Böyle geldik. Şu anda Targova'ya gel. Bu taraftan. Oradan bu şekilde. Gidelim bakalım. Gidelim bakalım bakalım. Burada da oturabiliriz isterseniz diyeceğim ama siz istemezsiniz. Şöyle. Yo, çay da vardı. Şeyde Amburan'da gidiyorduk, oturuyorduk ya. Hop. Evet. Bu şekilde aşağı sahile ineceğiz buradan. Bulvar. Şurası da Hard Rock Cafe'ydi. Ne yaptılar? İsim mi değiştirdiler? Kaldırdılar mı? Kapalı tutuyorlardı bir ara. Sinema kafe olmuş şimdi. Allah Allah, burayı kapatmışlar mı? Ya burada bir mekan vardı. Burada mekan vardı. Tarhun diyor. Hatırlıyorum yani, demek kapatmışlar. Böyle etrafta geziyoruz. Pinhani gelecekmiş. Hasan Cankaya. Geldi mi? Gelecek mi? Ha. 2 Century Hour. Pinhani ne zamanmış?
Şöyle geldik. Bakın ben size göstereyim. Gençler böyle oturuyorlar. Şimdi bulvardayız. Bakü'de akşam saatleri. Gençleri görüyorsunuz. Bakın burada oturma yerleri var böyle. Şurada böyle. Gördüğünüz üzere. Gençlerimiz oturuyor. Güzel. Ama oraya nereden geçtiler? Bunların üstünden mi atladılar? Herhalde şurada bir yerde geçme yeri vardır diye düşünüyorum. Öyle bir etrafta yürüyoruz. Burada benim güzeller göçecek ailem. Geliyoruz.
Burada kafe var mı? Emin misin ileride?
Var. Şurada AVM var ya, onun dibinde var. Bak şurada hemen.
Aa doğru doğru diyorlar.
Bak arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Ben buralı değilim. Sadece öyle geziyorum. Bu vatandaşlar buralı.
Yedi heç nə.
Nerede ne olduğunu bana soruyorlar. Varın gelin yani, ne anlatayım ki? Bunu ben hep yaşıyorum ha. Çünkü biliyorsunuz ki videolardan da ben bir yerde totomu kırıp oturmadığım için hep gezdiğim için artık her yeri böyle avucum içi gibi öğrenmeye başladım. Nerede ne var falan artık çözmeye başladım olayı. <laughs> Artık buradaki arkadaşlar, eşler, dostlar da bana soruyor. Nerede diyor. Hani biz bunu yiyeceğiz, nereye gidelim? Bunu içeceğiz, nereye gidelim? Ne yapalım? <laughs> Diyorum gelin takılın peşime. Vallahi artık o pozisyona geldim ya. Biz şimdi bir yere geldik. Geldiğimiz yerde sahildeyiz. Şöyle göstereyim etrafı. Bu şekilde. Böyle oturduk. Abla bize geldi, fakir muhabbeti yaptı.
Menünü gətirə bilərəm.
Dedi ki divanda oturursanız dedi 50 manat dedi hesap.
Bayaq nə dedi?
Dedi ki divanda oturacaksanız dedi.
Ben bana ne dedi? Bayaq bana ne dedi?
Ha? Anlamadım.
Bana ne dedi ben demin?
Dedim patron bilir nerede istiyorsa orada otursun dedim.
Ha ona dedim.
Öyle olmalıdır dedi. Ondan sonra öyle yani hani dedi fakirseniz dedi mekana girmeyin.
Aysən hesab salır, hə? Ha, əksinə gözəl şeylərdir.
Yani masada oturacaksanız dedi 50 manat hesap ödeyeceksiniz.
Əksinə balam gözəl.
Şeyde divanda, özür dilerim.
Vur vur. Herhalde.
Neyse biz de öyle geldik. Oturuyoruz.
Sən, Aysən.
Sonra
Az deyil ha, Allah'dan ehtiyatlı ol.
Ben menünü gətirin görək nə var ətməkdən, çaydan, şokoladdan.
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. 10 senedir evliyiz. Benim bir
Yok arkadaşlar ben bunu yeni tanıdım. Çok çirkef bir şey bu.
<laughs> dürüst konuş. 10 senedir evliyiz. Beni
Aga ben diyete başladım.
ya dur, diyete başladım abi. 10 senedir evliyiz.
Habire yiyor.
Ben seni hiç aldattım mı 10 senede?
Ha, ha,
Ha? Nasıl ya?
ha.
Nasıl aldattım ya?
Yolda yürüyorsun diyorsun ki yukarıya bak taş gibi.
Ayda.
Yalan. Yalan. Şu an iftira atıyor bana. Ne zaman dedim lan? Ne zaman dedim?
Abi kamera çekmiyor.
Çekiyor. Neyse. Bak.
Onun öyle bir şansı yok.
O bilir. Bunlar hep bana iftira atıyorlar. Oğlum benim gibi kocan var daha ne? Sana böyle göbekten, göbek deliğinden bağlı.
Ne dedi bu?
Neyse. Şimdi biz bir sipariş verelim.
Bu da əsbir, divan olan yaxşı.
Sonra bakarız.
Amma qiymətlər necə lazımdır?
Yaşıyoruz ya.
Niyə? Çünki məkan.
Bizi duyuyorsunuz değil mi? Kolay gelsin arkadaşlar. Akşam vakti devam ediyoruz. Böyle geziyoruz. Bizimkiler şimdi şöyle çarpışan arabaya binecekler ama ben size bir şey göstermek istiyorum. Burada bir ağaç gördüm. Şu şekilde. Şöyle tuhaf bir gövdesi var. Ağacın ismi şurada yazıyor. Baobab diye. Chorisia Baobab diye geçiyor. Yaşı 210 diyor. Buraya da 2010 yılında koyulmuş bu ağaç şuraya. Bakın gene aynı türden 50 yaşında bir ağaç var burada. Bu da 50 yaşında olanı. Bu 210 yaşında olanı şu. Şu ufak olan da böyle. Bu da böyle 50 yaşında. Şurada var bir tanesi bakalım. Bu da 215 yaşında diyor. Hay Allah maşallah ya. Bu kadar uzun ömürlü mü bunlar ya şöyle. Şurada gene bir ağacımız daha var. Onu da ben size göstereyim. Hoşuma gitti ya ağacı böyle. En azından yaşı, yılı 2010 senesinde buraya dikilmiş. Bir de şöyle bir ağacımız var. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle. Bu neymiş? Avrupa zeytunu diyor. Avrupa zeytini. Pistoia İtalya'daymış. Bu da 157 yaşındaymış. Bu da buraya 2010 yılında koyulmuş. Şöyle. Bu nasıl bir zeytin ağacıymış böyle ya? Tuhaf, Allah Allah. Değişik bir şey. Bu şekilde şöyle. Şimdi bizimkiler de çarpışan arabaya binecekler. Onların yanına geçeyim bakayım. Bakalım. Neredeyiz? Şu anda kordondayız. Yani bulvardayız. Öyle diyelim. Kordon. Hep aklıma İzmir'in kordonu geliyor. Öyle bakalım. Oo, burada sıra varmış çarpışan araba için.